Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arsa ve arazi mevzuatı konularına değineceğim. Kısaca belirtmek gerekirse arsa imara açılmış toprak parçalarına denir. Arazi ise henüz imara açılmamış, açılma olasılığı bulunan toprak parçalarına denir. İlk önce arsayla başlayalım. Arsalar belediye mücavir alan ve sınırları köy yerleşik alanlarında yapılan planlara iskan sahası olarak ayrılmış yerlerde bulunan arazi parçalarıdır. İskan ne demektir? İskan ise yapı kullanım izin belgesine iskan denir. Yani bir yapıda oturabiliyorsanız, yani bir bina var kaba inşaat halinde, fakat iskan alındıktan sonra daha sonra orada oturum, yaşam başlayabilir. Diğer bir ifadeyle ise yapılaşma imar kapsamına girmiş, yani arazi üzerinde imar planına uygun bir şekilde yapı inşasına müsaadesi olan toprak parçasıdır. Arsa türleri ise konut arsaları, ticari arsalar, sanayi arsaları ya da tarım arsaları olarak 4 ana başlık altında toplanabilir. Konut arsaları konut amaçlı, yani oturum amaçlı yapılaşmaya izin verilen arsalardır. Bunlar genellikle konut projeleri için tercih edilir. Ticari arsalar ise ofis binaları, alışveriş merkezi, oteller, restoranlar gibi ticaretin yapılması için inşa edilen alanları ifade eder. Bu tür arsalar genelde işlek caddelerin, ticaretin yoğun olduğu bölgelerde bulunur. Sanayi arsaları ise sanayi amaçlı arsalar, fabrikalar, depolar, lojistik merkezler ve sanayi tesislerinin inşa edileceği alanları ifade eder. Bu arsalar genellikle şehrin endüstriyel bölgelerinde bulunur. Tarımsal arsalarsa tarımsal amaç taşıyan tarım ürünlerinin yetiştirilmesi için kullanılacağı arazileri ifade eder. Bu tür arsalar genellikle kırsal kesimde bulunur ve tarım faaliyeti için ayrılmıştır. Tarım alanlarına istisnai durumlar haricinde yapılaşmaya pek izin verilmemektedir. Şimdi araziye geçelim. Arazi henüz imara açılmamış toprak parçasına arazi denir demiştik. Araziler kısaca hazine, devlet arazileri, şahıs arazileri, köy otlak ya veya mera arazileri olarak 3 ana başlık altında toplanır. Devlete ait araziler, devletin sahip olduğu bütün otoyollar, ormanlık alanlar vesaire, bunlar tapuda gösterilebilir ya da gösterilmez. Mesela parsel sorgu üzerinden girdiğinizde o araziye ait bir kayıt görünmüyorsa bu muhtemelen devlete ait bir arazidir, toprak parçasıdır. Şahıs arazileri ise sizin elinizde bir tapu varsa, mesela bu bir tarla tapusu, bahçe tapusu, bunlar genellikle şahıs arazileridir.
Köy otlak ya da mera alanları ise bunlar devlete ait de olabilir, şahsa ait de olabilir. Devlete ait olanlar kamu yararı için kullanılmaktadır. Mesela mera alanlarında o köyün sakinleri gidip hayvanlarını otlatabilir. İşte oradan fayda sağlayabilirler. Şahsa ait olan arazilerse kişilerin kullanımına üzerine kullanımı için uygundur. Yani şahısa tapulu olduğu için bu tür arazilerin yönetim hakkı tapu sahibine aittir. Şimdi imar planlarına geçiyoruz. İmar planları genelde 5 yılda bir yapılır. Belde halklarının sosyal kültürel gereksinimlerini karşılamayı, sağlıklı, güvenli bir çevre oluşturmayı, yaşam kalitesini arttırmayı hedefleyen bu amaçla beldenin ekonomik, demografik, sosyal, kültürel, tarihsel, fiziksel özelliklerine ilişkin araştırma ve verilere dayalı olarak hazırlanan kentsel yerleşme ve gelişim eğilimlerinin alternatif çözümler ulaştırmak suretiyle belirleyen arazi kullanımı, koruma, kısıtlama kararları, örgütleme ve uygulama ilkeleri içeren pafta, rapor ve notlardan meydana gelen planlardır. Yerleşim alanlarında planlama kavramına ilişkin zorlayıcı, kısıtlayıcı ve yönlendirici kararların tümüne birden önemli rol oynar. Yerleşim alanlarının yapılaşmaya yönelik bazı karar mecburen kısıtlayıcı ve hatta engelleyici olma zorundadır. Çünkü günümüz modern kent varlığının yaşayabilmesi için varlığı zorunlu olan yoğun yapılaşmanın etkisinden korunması, saklanması gereken alanlar ancak bu yöntemle yaratılabilir. Bu alanlarda yerleşim alanların sosyal, kültürel ve tarihsel değerlerine mekan oluşturmaktadır. Ayrıca bu yolla kentsel gelişimde geleceği gerçekleştireceği düzenli yapılaşmaya tahsis edilecek arazi stoku da yaratılmış olur. 3194 sayılı İmar Kanunu'na göre nüfusu 10.000'i aşmış yerleşimlerde imar planları yapımı zorunludur. 10.000 nüfusa ulaşmamış yerleşim alanlarında ise imar planlarının yapılmasında belediye meclisi karar verir. İmar planlarını belediyeler yapar veya yaptırır. İmar planları kendi içinde ikiye ayrılır. Nazım imar planları ve uygulama imar planları. Nazım imar planları genelde 1/5000'lik plan. Uygulama imar planları da 1/1000'lik plan olarak bildiğimiz planlardır. Nazım imar planlarına değinecek olursak, varsa bölge veya çevre düzeni planlarına uygun olarak hazırlanır. Haritalar üzerinde yine varsa kadastral durumu işlenmiş olarak çizilen ve arazi parçalarının genel kullanış biçimlerini başlıca bölge tiplerini, bölgelerin gelecekteki nüfus yoğunluklarını, gerektiğinde yapı yoğunluğunun çeşitli çözümü gibi hususları göstermek ve uygulama imar planlarının hazırlanmasını esas olmak üzere 1/5000 nazım imar planı belediye meclisine alındıktan sonra bir ay askıda kalır. Kişiler bu süreç içerisinde belediye başkanlığına dilekçe ile başvurarak plana itiraz eder. Başkanlık askı süresi bittikten sonra 15 gün içerisinde dilekçeleri cevaplamalıdır. İtiraz başkanlık tarafından kabul edilmediği takdirde idari mahkemeye başvurulabilir. İdari mahkeme tarafından itirazın reddedilmesi halinde Danıştay'a başvurabilir. Yargı süreci devam ederken plan uygulaması devam eder. Burada Simav, Kütahya'nın Simav ilçesine ait bir nizam imar planı görünmekte. 1/1000'lik uygulama imar planı. Uygulama imar planı da şu şekildedir. Tasdikli hali hazır haritalar üzerinde varsa kadastral durumu işlenmiş olarak nazım imar planı esaslarına göre çizilen ve çeşitli bölgelerde yapı adalarının bulunduğu yoğunluk ve düzenini, yolları ve uygulama için gerekli imar uygulamalarını, programlarını, esas olacak uygulama etaplarını ve diğer ayrıntılarını gösteren planlardır. Burada arsanın mesela bu artık bir arsa oluyor ve arsanın terkleri yapıldıktan sonra sizin buraya nasıl bir ev yapabileceğiniz, mesela şurada okla gösterilen yer işte ada numarası. Bu bir ada, yani bağımsız şeylerin hepsine ada deniyor. Diğer mesela şu gösterilmiş 11. parsel, 10. parsel, bunlar yan yana bitişik nizam olarak görünmektedir. Belediye mücavir alan sınırı içerisinde belediye ve belediye mücavir alan sınırları dışarısında ise valilik tarafından hazırlanır. Uygulama imar planları belediye kendi planlama bürosunun yapabileceği gibi ihaleye de sunulabilir. Onama şekli nazım imar planı ile aynıdır. Yani itiraz süresi. Uygulama imar planlarının tamamı bir aşamada yapılacağı gibi etaplar halinde de hazırlanabilir. Ancak bu durum etap sınırlarının varsa nazım planlar üzerinde gösterilmiş olması gerekir. Uygulama imar planında yapı adaları içerisinde imar parselleri düzenlenir ve bu planlar imar planlarının ayrılmaz parçasıdır. Nazım planlar üzerinde gösterilen teknik ve sosyal altyapı alanlarının konum ile büyüklükleri toplam standartlarının altına düşmemek şartıyla uygulama planlarında değiştirilebilir.
Bu planların üzerindeki göstergeleri de mdgm.csb.gov.tr adresinden görebilirsiniz. Bu planlar üzerinde mesela işte ki açıklama sembolleri vesaire, TAKS, KAKS vesaire bunlar nedir? Tam olarak bunları açıklayalım. Az önceki size göstermiş olduğumuz nizam imar planı, yani 1/1000'lik imar planları üzerinde gördüğünüz gibi mesela şeyler yazıyor. Numaralar vesaire, harfler, şeyler, işaretler var. Mesela A5, 3, şu E 1.5 gibi bu tarz şeyler yazıyor. Mesela buradaki şeyler mesela TAKS taban alanı katsayısını belirtiyor. Üst tarafta olan. Mesela burada 5 bölü 3. Mesela arsanın toplam metrekaresi 5 bölü 3. Bunu arsa metrekaresiyle, arsa alanıyla çarpıyorsunuz. Mesela 1500 metrekare bir arsada TAKS oranı 0.3 ise buraya 450 metrekare taban oturumu olan bir bina yapabiliyorsunuz. TAKS oranı bu şekilde belirtiliyor. Yani 1 bölü 1000'lik imar planlarında belirtiliyor. Bu oran 0.1, 0.15, 0.40, 50, 60, 80 gibi oranlar kullanılıyor. Taban alanları hesaplamasında yangın merdivenleri, toprağa dayalı asansör boşlukları, iç bahçeler, açık havuzlar, açık otoparklar, sığınaklar, su depoları, su sarnıcı, gri su toplama havuzu, zemine oturan avlular taban alanına dahil edilmiyor. Yani binanın taban alanına dahil edilmiyor. KAKS, kat alanı sayısı. Bu değer bir diğer adıyla da emsal. İnşa edilecek yığın kat alan kat sayısını belirten bir unsurdur. Hesaplamada ise kat alan sayılarının çarpılması yoluyla yapılıyor. KAKS değerleri 0,2, 0,3, 0,4, 1, 1,5, 2, 2.07, 2,5, 3 gibi oranlar kullanılıyor. Mesela KAKS oranı 1,5 olan arazide 1000 metrekarelik bir arazide 1500 metrekare bir yapı şey yapılabiliyor. Kat aranız yapılabiliyor. Bunun taban alanında mesela diyelim ki 3'te 1'i 500 metreye yakın ya da işte 3.3 katı gibi bir oran olsaydı 500 metre bir bina yapılıp 3 katlı olarak yapılabilecekti. Mesela örneğe bakacak olursak arsa alanı 1 metrekare, takas oranı 0,5'miş. Buradaki emsal 3'müş. Bunun çözümünde 1000 metrekarelik bir yere 500 metrekare bir bina yapılabilir. Bunun da 3 ile çarpacağımız için 3000 metrekare kapalı alan olacak. Zaten tabanı 500 metrekare olan ve 3000 metre yani toplam alanı olan bir binayı da en fazla 6 katlı olarak yapabiliriz.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmiştir.